Çek şöyle çek.
Sürmeli, Leydi, bıdık.
Aferin. Leydi'me bak Leydi'me. Leydi'me bak Leydi'me. Sürmeliye bak sürmeliye. Aferin kızlarıma. Aferin Leydi, gel kızım yanıma. Allah Allah, şu güzelliklere bak güzelliklere. Kimin kızları bunlar? Sürmeli, sen de Leydi ablan gibi olacaksın ha. Leydi ablan gibi güzel olacaksın de. Gel kızım gel. Leydi, Leydi. Gel kızım gel. Aferin sana. Aferin benim güzel kızıma. Sultanım bu. Sultanım sultanım.
Sürmeliyi de sev lan. O kuzu da bir hastalık geçti. Boynunu falan tıraşladılar.
Ense tıraş yaptılar kızıma. Ense tıraşı. Kızım kızım.
Yine ne gördüyse arabaya kovalıyor manyak. Arabaya kovalıyor. Paşa da geldi, paşa da geldi.
Aferin paşama. Bak paşam da geldi paşam. Allah heyecanlı oğlum benim. Heyecanlı oğlum bak.
Ah, Herkül de geliyor, Herkül de geliyor.
Allah.
Öz evladım bu, öz evladım. Herkülüm gel hadi oğlum. Gel köpeklerin Brad Pitt'i gel.
Gel paşamı çek, paşamı şöyle çek Sercan. Şu tarafa geç de. Olur. Yakışıklı oğlum benim, yakışıklı, yakışıklı.
Bu da paşa çok heyecanlı, çok. Kimseyi sevdirtmiyor. İlla kendini seveceğiz. Herkülüm. Öz evladım.
Yakışıklı oğlum, yakışıklı. Şu yakışıklılığa bak, yakışıklılığa. Paşam ne oldu oğlum?
Onu bir doktora götürek olmasa ya.
Paşam seninle gezmeye gidelim mi şimdi?